Son 4 yılda özellikle lise, ilkokul, ortaokul, aynı zamanda üniversite kariyer planları kitaplar çıkardım. Aynı zamanda bir zaman kadına yönelik kitaplarım da var.
Trakya Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Yeliz Yeşil, yaklaşan üniversite sınavları nedeniyle üniversite adaylarının ne istediğine doğru karar vermesi gerektiğini belirtti.
Ben lise, özellikle üniversite sınavları yaklaştığı için lise kariyer planlamaya yönelik olarak birkaç şeye değinmek istiyorum. Bununla ilgili olarak gönüllü olarak aynı zamanda ortaokul liselere, seminerlere gidiyorum, konferanslara gidiyorum. Velhasıl önce genç arkadaş şunu tavsiye ediyorum kendi öğrencilerime de. Uzun vadede kendini tanıyor musun? Hiç kendine baş başa kaldın mı? Kendini dinledin mi? Güçlü ve zayıf yönlerin nedir? Hayattan ne istediğini biliyor musun? Genelde seçimde şöyle hatalar yapılıyor üniversite seçiminde. Akranlarla aynı yere gitmek için, işte sevdiği şehirde tatil gibi gitmek için. Ama öyle değil. Hayatta meslek seçimi insanların işini sevmesi hayatın anlamlı kılan faktörlerden biri.
Dezavantajlı gruplar, insan kaynakları ve mesleki eğitim alanlarında yayınları bulunan Yeşil, geçtiğimiz yıllarda da lise öğrencileri için kariyer planlama üzerine tavsiyelerde bulunduğu kitabını çıkarmıştı. Gazetemize konuşan Yeşil, yaklaşan üniversite sınavları nedeniyle gençlere tavsiyelerde bulundu.
Konfüçyüs'ün dediği gibi eğer sevdiğiniz işi yaparsanız bir gün bile çalışmış sayılmazsınız. O yüzden ben de kendimden bahsedersem kariyer hayatımda zikzaklar çizdim. 30 yaşından sonra sevdiğim mesleği buldum. Ama önemli olan plan ve programla hareket etmek. Ben ilkokul, ortaokul kariyer planlama kitabını da çıkardım. Bunu da göstereyim. Bazıları dedi bana ilkokul, ortaokulda kariyer planlama olur mu? Biraz saçma bulanlar oldu. Ama sadece lise sonda veya lise 2'de, lise 3'te buna karar vermek maalesef bizi doğru tercihe götürmüyor. O yüzden özellikle insanın kendini tanıması, ne istediğini bilmesi çok önemli. Ben gittiğim seminerlerde de diyorum. Örneğin hangi bölüm istiyorsanız gidin bir üniversite araştırın. Gidin ders programı bakın ne okutulacak, iş gücü piyasasında hangi işleri bulabileceksin. Çünkü üniversitede neden bu alana da daha çok yöneldim? Türkiye'de böyle bir eksik olduğunu fark ettim.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Üniversite öğrencilerimi konuştuğum vakit buraya bilinçli tercihim geldiğinde ilk ders sorduğumda sadece %10'u olumlu şekilde parmak kaldırıyor. Öbürleri işte geldim hocam, anlamadım hocam, puanım yetti hocam. Ama sonuçta hayat sizin hayatınız. Doğru tercih yapabilmek adına da motivasyonunuzu yüksek tutacak ve etkili ders çalışma yöntemleriyle uzun vadede ne istediğinize doğru karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar.
Aksi takdirde üniversite istemediğiniz bir bölüme gidip istemediğiniz bölümü okuyup zincirleme halka halinde mutsuz bir işe sahip olabilirsiniz. O yüzden kariyer planlama ve kariyerin öncelikle tam olarak belirlenmesi adına plan ve program dahilinde çalışmak gerektiğini düşünüyorum. Örneğin bazıları atıyorum sosyal zekaya sahip olabilirler, sayısal zeka olmayabilir ama ne istediğini bilmek, hayata dair hangi bakış açısıyla baktığını bilebilmek, hiçbir zaman motivasyonu düşürmemek başarı için çok elzem faktörlerden.